Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. Ürünlerimizi yavaş yavaş artık açmaya başladık arkadaşlar. Şu ürünler çünkü şu an Şok ve 101 çıkartmaya başladı. Biz de bunları şöyle yavaş yavaş açıp standımızı düzenliyoruz. Şöyle standımız böyle arkadaşlar. Şu an hala fiyatlar güncel değil. Güncel olmadığı için fiyatları yapıştırmıyoruz. Bu fiyatlar geçen seneden kalma. Şöyle renkli tükenmez kalem 8'de olan 37,5 liraydı arkadaşlar. Şurada zaten 2024. Bu eski ürünler fiyatı arkadaşlar. Şöyle yeni gelen ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle Studi'nin dörtlü fosforlu kalemi gelmiş. Çoğu arkadaşımız açıp hani göstermemizi, bir yerlere yazmamızı istiyor arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Ondan dolayı yani yarın öbür gün alan kişi de hakkına girmiş oluyoruz. Onun için herhangi bir deneme yapmıyoruz bundan sonra. Şöyle kalem ucu arkadaşlar. Yine Studi'nin 07'li kalem uçları. Geçen yılda vardı. Bu yılda gelmiş arkadaşlar. Devam ediyor. Yine Studi'nin sınav silgisi ikili mavi arkadaşlar. Hatta bir tane hocamız yorumlarda şey demişti arkadaşlar, hani diğer markaları alacağınıza Studi'nin markasını alın. Hem yerlidir hem de daha iyidir demişti. O da hocamızın görüşüydü. Şöyle yine Studi'nin sayı çubukları ve fasulye geldi arkadaşlar. Birinci sınıf veya anaokul için artık hangisini kullanıyorsa. Hemen şöyle yine aşağılarda çevirmeli pastel boya 12 tane renk. Şöyle göstereyim sizlere. Bu standlarımızı fulllediğimizde tekrar size bir video çekip paylaşırım arkadaşlar. Yani şu an şunları tek yetiştirebildik ve yavaş yavaş da düzenliyoruz. Çünkü bugün zaten bir tane şok videosu yayınlamıştım. Onlara da yavaş yavaş geliyor. Geldikçe onlar da şu an çıkartıyor. Daha fazla geldiğinde daha fazlasını çantaları falan da çıkartacak. Olmazsa hem bizim videoları izlersiniz hem şokun videosunu izlersiniz. Aradaki fiyat farkını karşılaştırırsınız arkadaşlar. Şöyle 12'li Studi'nin çevirmeli pastel boyası geçen yılda vardı. Bu yılda geldi arkadaşlar. Yine Studi markasının 12 renk pastel boyası. Bunlar da geliyor. Şöyle 24'lü kuru boya kalemi yine Studi markasının arkadaşlar. 8 renk Renkli tükenmez kalem. Geçen yılda vardı. Bu yılda gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yine 24'lü ikili prit yapıştırıcı geldi arkadaşlar. Şöyle 12'li kuru boya kalemleri geliyor. Bunlar geldikçe sizlere yavaş yavaş göstereceğiz arkadaşlar videolarda. Şöyle bunlar tabii ki hepsi normal çıkacak artık. Defterlerimiz falan. Şöyle çanta grubumuz geliyor. Çanta grubunu inşallah yarın uzun bir videoda çanta grubumuzu da tanıtırız arkadaşlar. Şu an dediğim gibi ürünlerin çoğu geldi. Ürünleri sadece şu an yerleştirip şöyle düzenleyip satış günü için hazırlayacağız. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız yorumunu sabitleştirdim. Yukarıda arkadaşlar her zaman diyorum videoyu sonuna kadar dinleyin ki ha atlayabiliyorsunuz atlayın. Yani 10 saniye 10 saniyelik atlayın ama şunu da unutmayın. Sonuna kadar dinleyin ki bazı şeyler sondan aklıma geliyor. Ayın 22'si diye bize söylemişler. 22'de satışlar başlayacak. Ve şunu da çok soran var. Yani şu bölgeye, bu bölgeye, şu bölgeye fazla gelir mi diye soruyorlar. Arkadaşlar BİM'in olduğu her yere gönderiyor. Yani yazlık alan mı, kışlık alan mı onlar hiç fark etmez. BİM neredeyse bu gösterdiğim bütün ürünlerin hepsi oraya geliyor. Ama aması şu, hani bu doğu tarafında fazla satıldığı için fazla gelir, batı tarafında az satıldığı için az gelir arkadaşlar. Bunun tam tersi de olabilir. Batıya daha fazla, doğuya daha az gelebilir. Yani bunun için BİM ayrım yapmıyor. Buraya, bu yere gönderelim, bu yer göndermeyelim demiyor. Onun için videoları şöyle sonuna kadar dinlerseniz bizleri mutlu edersiniz. Ve gerçekten YouTube sıkıntı yapmasaydı videoların, gelen ürünlerin çoğunu şu an sizlerle paylaşmıştım. Video attığımda YouTube bana bir sıkıntı yaratıyor. Geçen yıl böyle değildi arkadaşlar. Bu yıl bilmiyorum niye böyle oldu. Ya videoları üst üste attım mı diye, ama geçen yıl da videoları üst üste atmıştım. Herhangi bir problem olmamıştı. Bu yıl baya bir sıkıntı yarattı bize. Bazıları diyor ki hani abone sayısı fazla olduğu için, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ben de isterim video paylaşayım. Ekstra bir gelirim olsun istiyorum ben de. Ne kadar video o kadar benim için iyi. Sizler için de iyi. Videomuz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ürünleri sizlere göstereceğim. Ta ki ayın 22'sine kadar. Fiyatlar da ayın 22'sinde belli olur. Bunu da buradan belirteyim. Fiyatlar çünkü geç belirleniyor. Şok'unki ile karşılaştırmak istediğinizde 22'de karşılaştırırsınız. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Desteğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.